Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyorum. Oynayacağım deste bu. İlk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Şimdi köprüden haydutla başlamayalım. Ya da başladı. Neyse, geriden çıkalım ya. Buraya elektro büyücü atabiliriz ya. Zaten elimizde başka mantıklı kart yok. Herkes de 16 seviye kart yapmaya başlamış ya. Bir biz kaldık herhalde. Yani ben kaldım. Belki siz de yapmışsınızdır. Ya mantıklı bir seçenek yok oradan. O yüzden P.E.K.K.A bırakacağım. Hem devamında tek atar mı? Vallahi atlı ya, beklemiyordum. Çok güzel. Havan vursun kuleye, önemli değil. Devamında koçbaşıyla saldıralım. Ne atacaksın oraya? Öyle alev topunu kalırsın. Sonra oraya bir şey daha bırakacaksın. Aynen tersten haydut şimdi kulene vursun seni. Oraya da varil kullandın, tersten hayalet vursun. Böyle yakalanırsın işte. Öyle bedava iksir bulmuş gibi hareketler yapma.
Tamam kardeşim.
Minyonlar şimdi kuleye vurur ama çok az vurur. Gerek yok zaten oraya bir iksir kullanmaya. Yani çok 300 falan vurdular herhalde. Alev topu var mıydı bu adamda ya? Neyse biz elektro büyücü bırakalım madem. Köprüden eğer şöyle havan basarsa. Ne oluyor ya? Eğer böyle havan basarsa büyülü okçu basarım. Ama buraya zehir basılır ya. Hem bedava büyü yedirtmiş olduk rakibe. Sıkıntı yok, buraya da çarpmayı basarız. Çarpmayı ben 16 mı yaptım? Allah Allah. Ha doğru yapmıştım. Bir de buz ruhunu yapmıştım diye hatırlıyorum galiba. Ya ben burada galiba P.E.K.Ka'yı kullanmasaydım daha iyi olacaktı. Emin değilim ama. Tamam neyse, o da vursun kuleye. Tersten koçbaşı. Elektro büyücü. Elektro büyücünün leveli 15 doğru, çarpmanın 16. Ya şu kahramanların da gitti en kötüsü bana çıktı ya. Gerçekten. Herkese gidiyor. Neydi o ismi? En güçlü olanı. Unuttum bak. Ya en güçlü olan diye bir şey yok da bence en güçlü aralarında Şövalye. Açık ara bir de. Yalnız bu adamla aynı yönden oynamayalım. Şöyle geriden bir P.E.K.K.A bırakacağım ama aynı yönden oynamayıp deyip geriden P.E.K.K.A bırakmak tam bizim işimiz.
Celare.
Ya şu şövalye, pardon silahşör geçilmiyor ya. Şuraya elektro büyücü bırakırız devamında.
Havan da artık kuleye vurmaz zaten. Önünde Pekka var koskocaman. Şöyle çarpma. İskeletler bırakabilir oraya. Tamam, süper süper. Saldırmaya devam edelim. Yakalandık. Ama pardon, yakalandı herhalde. Ben niye yakalanayım ya? Süper. Büyülü okçu da vurdu. İyi oynadı diyelim. Bir ara
Ya o.
yakalanır gibi olduk ama çevirdik sonra. Evet arkadaşlar, şöyle ikinci rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Bu arada eski attığım videolarda sesim gerçekten çok böyle geriden geliyormuş. Yani geriden dediğim kısık geliyormuş gibi oluyordu. Oyunun sesi daha çok geliyordu. İnşallah şimdi onu düzeltmişimdir. Daha düzgün geliyordur. Bak benim Pekka nerede abi? Ne atayım abi? Çarpma döndürüyorum hani. Pekka'yı çevireceğiz, ne yapalım? Onu da tutturamadık zaten. Ya şu oyunda gerçekten böyle elime bir kart gelmediği zaman çok sinir oluyorum ya. Oraya ne atacak? Abi çarpmayı attık işte burada da. Görüyorsunuz değil mi? Yani sırf bir iki kart yüzüne şu an maç gider yani böyle olduğunda. Tabii adamın levelleri de düşük de. O yüzden bir şey olmaz da. Yani olmaması daha iyi olurdu böyle. Allah Allah, ben kuleye vurur diye düşünmüştüm o koçbaşının ama neyse. Barbarlar öldü, daha onu geçtim. Şöyle kraliyet ailesinin evrimini döndürdük. Ya bu arada ben bu videoyu çekerken binici destesi geliyor, tamam mı? Diyeceksiniz ki normalde sen biniciye antisin. Yani belki değilimdir, belki antiyimdir bilmiyorum ama. Ya abi ömrümü yedi o kart benim ya. Vallahi binici ömrümü yedi.
Ömrümü yedi o. Gece uykularımı bozdu.
Nedeni de şu. Mesela bak şöyle. Bu yeni gelen kahramanlarla birlikte adam top kuruyor. Ulan onun üstüne adam gidiyor bir de şey atıyor. Neydi ismi onun? Silahşörün topunu kuruyor. Yani silahşörün tareti mi deniyor artık ona, işte o. Onu kuruyor. Ya abi geçemiyorum adamın savunmasını ya. Kafaları yiyeceğim ya artık. Bayağı güzel saldırıyoruz şu an. Aslında belki de güzel saldırmıyoruzdur. Ben o kadar fazla Pekka destesi oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. Evet, galiba çok da güzel saldıramadık diyeceğim ama rakip de çok fazla iksir kullandığını düşünürsek iyi bence. Şimdi Mega Şövalye geliyor diyecektim. Adam Mega Şövalye'yi atmadı. Burada ne atalım? Ha burada Pekka'yı atmaya gerek yok ya. Şöyle büyülü okçu. Sonra çarpma işte. Bu kadar basit.
Aslında şimdi bile neyse, şimdi Pekka'yı atalım ya. Hem devamında atak yaparız. Şöyle iktirelim Pekka'yı. Oraya iskelet ordusu bırakacak. Şöyle çarpma ama hepsi ölmedi ya, iki tane kaldı. Tam çok güzel bir blokçu aldı onları da. Şöyle konumlandırırsam bir tane vurla. Evet, vuramadık kuleye. Tamam neyse, haydut atladı, iyi oynuyor diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle 3. rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Şimdi şöyle geriden bir kraliyet hayatıyla başlayabiliriz. Ya gene mi binici ya? Hemen Pekka'yı bırakalım oraya. Ya şu kart bir kere metadan düşsün ya. Ben valla sevmiyorum şu kartı. Zehir bırakmalı mıyım? Abi bence bırakalım ya. Top attı. Elektro ruhu kötü attı. Ulan vur Pekka artık kuleye ya. Heh, bir tane vur. O şey nasıl ölmedi ya? Neydi ismi bu? Fişekçi nasıl ölmedi? Ana kule açalım madem. Ölmediyse biz de yararlanalım. Şimdi pek pardon. Neydi ismi ya onun? Binici atarsa savunamayabiliriz. Saldı mı acaba bu adam? Salmasın maçı ya. Vallahi sevmiyorum böyle üst üste maç girmeyi. Ama salmış gibi gözüküyor şu an. Ya interneti gitti. Saldıralım bakalım. Evet salmış. Ben sizi buradan bir sonraki maça geçiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle sonrakimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Şimdi şöyle geriden bir kraliyet hayatıyla başlayabiliriz. Bu adam ne destesi oynuyor acaba? Şu an hala daha başlamadı. Ya abi en sevmediğim kart ya. Tersten saldıralım. Ya şimdi şu kartı iskelet fıçısıyla falan kullanıyorlar. O zaman gerçekten olmuyor ya böyle. Bak Pekka'yı da vermedi bana. En son kart olarak verdi. O yüzden böyle savunacağız maalesef. Şöyle büyülü okçu bırakırsam ne olacak? Yok, güzel savunduk ya. Evet. Çok kötü değil. Şimdi büyülü okçu bir tane vurabilir belki. Şöyle bir çarpma bırakır. Süper, adam iksir kullandı bedavadan. Buraya Pekka'yı bırakalım madem. Tamam, şöyle bir elektro büyücü. Şu an maç bitti bence ya. Maç bitti diyoruz da gerçi. Nasıl bitti? Öyle bir iki hatada maç gider mi? Gitmeyebilir, gidebilir. Hadi Pekka vur kuleye artık. Evet süper. Ya rakibin yaptığı hata, adamın iksiri yok, mezar atıyor. Yani mezarlık atıyor. Burada yakalandı. Şimdi full savunma yaparsak yenebiliriz.
Rakipte yalnız şu şövalye olduğundan dolayı şövalye çok sıkıntılı. Hala da bizi yenme ihtimali var. Ama saldı herhalde ya. Bilmiyorum ki. Salmış mıdır? Yok, salmamış. Dedim zaten adam bırakmaz arkadaşlar öyle kolay kolay. Bu yeni gelen kahramanlar özellikle çok güçlü. Bunu köprüden keselim madem ya. Hiç uğraşmayalım. Bir de elektro büyücü. Aslında bu deste güzelmiş ya, böyle mesela oynanabilir. Bu yeni gelen şövalyeye karşı falan süper iş yapıyor. Şöyle bir hayalet, pardon haydut. Saldıralım madem ya. Ya da saldırmayalım. Niye riske atıyoruz ki? Dur. Şöyle kraliyet hayatı, tekrardan Pekka'yı göndereceğim. Şu anda tekrardan elektro büyücü. Bir türlü atamadı o mezarlığı. Köprüde zehir. Bütün kartlar köprüde ölsün. Bir de şöyle bir haydut bırakalım. Kraliyet hayatı çarpmayla maçı kazanırız zaten. Evet, bahsettiğim olay bu. Kraliyet. Ama yendik herhalde ya. Lan hayır. Saldıralım madem burada. Ben dedim ya, maç şöyle kolay bitmez ki.
Evet arkadaşlar, şimdi bu videoyu sonradan seslendiriyorum. Şöyle son maçımızda da göstereyim. Burada kayıt kesilmişti, o yüzden maç geçmişinden izleteceğim. Şöyle hemen 2x alalım, oynatalım. Burada ben yeneceğiz sanıyorum. Son 10 saniye alamaz diye düşünüyorum iskeletlere. Alamıyorlar da zaten, ancak yavru ejder vuruyor kuleye. Bunun devamında işte ne oldu çok hatırlamıyorum. Bu videoyu birkaç saat sonra editlemeye, pardon, birkaç sonra seslendiriyorum. Burada Pekka bırakıyordum galiba. Evet. Oraya direkt elektro büyücüyle savunuyordum. Bu adamda top vardı aynen. Burada mı yakalıyordum sanki? Burada yakalıyordum galiba. Yok. Hemen yakalamıyorduk, doğru. Şimdi ortadan Pekka bir de koçbaşı bırakıyordum. Evet, böyle koçbaşı top hızlıca kırılıyor. Koçbaşı da kuleye sekerek bu maçı yeniyorduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle son maçımızda izledik. Şöyle çıkalım buradan. Ödüllerimizi toplayalım şimdi. 200 taş veriyormuş burada. Güzel. Bakalım. Yani gerçi bunda 6 sandık. Bir de şans kutu veriyor herhalde. Evet. 2 yıldız bir şey gelmedi buradan. Şimdi burada da alacak ödüllerimiz var. Bunları da alalım. Yani hiçbir şey vermiyor zaten. Evet, bu da zaten altın sandığı. Tamam, 3 yıldız bir efsane verir mi? Vermedi.
Tekrardan 3 yıldız. Efsanevi geliyor mu? Gelmedi tekrardan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle farklı destelerle oynamamı istiyorsanız eğer kanala abone olup videolara like atarsanız memnun olurum. Oynamamı istediğiniz desteleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.